Değerli Batmanlar, bugünden sonra Batman olarak tek bir hedefimiz ve tek bir mottomuz var. O da Batman Büyükşehir olacak. Batman'ı büyükşehir olmaya hazırlıyoruz. Büyükşehir olmak altyapısıyla, üst yapısıyla, üretim kapasitesiyle, istihdam kapasitesiyle, her şeyle büyükşehir olmak ama aynı zamanda sosyo-kültürel faaliyetleriyle de büyükşehir olabilmek demek. Turizmde de büyük olabilmek demek. Bunun için de geçen yıl Gercüş ilçemizde bir başlangıç yaptık. Her şey bir başlangıçla başlıyor. Sonra ne oluyor? Kar topu gibi büyüyor, gelişiyor, serpiliyor. Gercüş ilçemizde Mezrone üzümünün ve bağcılığın, bağ bozumunun festivalini yaptık. Bu yıl ise 5 ilçemizin 5'inde de şu anda festival yapabilir hale geldik. Şu anda bir tarafından Batman Belediye'miz, bir tarafından Batman İl Özel İdaresi, diğer tarafında ilçe belediyelerimiz, kaymakamlıklarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, esnaf odalarımız, ticaret sanayi odalarımız, hepimiz el ele gönül gönüle veriyoruz ve FESTİVALLER şehri Batman'ı beraberce inşa ediyoruz.